Rabbin payı. Ülkeyi mülk olarak paylaştırdığınız zaman Rab'be ülkeden pay olarak yirmi beş bin arşın uzunlukta, yirmi bin arşın genişlikte kutsal bir bölge ayıracaksınız. Bütün bu bölge kutsal olacak. Uzunluğu ve genişliği beş yüz arşınlık bir bölüm kutsal yer için, elli arşınlık bir yerde çevresindeki alan için ayrılacak. Bu bölgeden uzunluğu yirmi beş bin arşınlık, genişliği on bin arşınlık bir bölüm ölçeceksiniz. Tapınak, en kutsal yer orada olacak. Burası tapınakta hizmet etmek üzere Rab'be yaklaşan kâhinlere ayrılacak ve ülkenin kutsal payı olacak. Kâhinlerin evreleri de tapınak da o kutsal bölgede olacak. Tapınakta hizmet eden Levililere miras olarak yirmi beş bin arşın uzunlukta, on bin arşın genişlikte bir bölge verilecek. Orada yaşamaları için kendilerine ait kentler olacak. Kutsal bölgeye düşen payla birlikte kent için uzunluğu yirmi beş bin, genişliği beş bin arşınlık bir pay ayıracaksınız. Bu bütün İsrail halkı için olacak. Kutsal bölgeye düşen payla kente düşen payın iki yanındaki topraklar öndere verilecek. Batıdan batıya, doğudan doğuya doğru uzanacak. Batı sınırından doğu sınırına dek uzunluğu bir İsrail oymağına düşen pay kadardır. Bu toprak İsrail'de önderin payı olacak. Bundan böyle önderlerim halkıma bir daha baskı yapmayacak. Ama oymaklarına göre İsrail halkına ülkeyi miras olarak verecekler. Egemen Rab şöyle diyor: Yeter artık, ey İsrail önderleri! Zorbalığı, baskıyı bırakın. Adil ve doğru olanı yapın. Halkımı kendi topraklarından kovmayın. Egemen Rab böyle diyor. Doğru ölçüler kullanın. Kullandığınız efa ve bat doğru olsun. Efa ile bat aynı ölçüde olsun. Bat Homer'in onda birine, efa da Homer'in onda birine eşit olmalı. İkisinin de ölçüsü Homer'e göre olacak. Bir şekel yirmi gereye eşit olmalı. Altmış şekel de bir minaya eşit olmalı. Sunular ve kutsal günler. Sunacağınız sunular şunlardır. Her homer buğdaydan efanın altıda biri, her homer arpadan efanın altıda biri kadarını vereceksiniz. Bat ölçüsüne göre istenen zeytinyağı miktarı, her kordan batın onda biri kadardır. Bir kor on bat ya da bir homere eşittir. İsrail'in sulak otlaklarındaki sürüden iki yüz koyundan bir koyun alınacak. Halkın günahlarını bağışlatmak için bu koyunlar yakmalık sunular, tahıl ve esenlik sunuları için kullanılacak. Egemen Rab böyle diyor. Ülke halkı bu armağanları İsrail'deki öndere verecek. İsrail'de kutlanan bütün bayramlarda, şenliklerde, yeni ay törenlerinde, şabat günlerinde tahıl sunularını, yakmalık ve dökmelik sunuları önder sağlayacak. İsrail halkının günahlarını bağışlatmak için yakmalık sunuları, günah, tahıl, esenlik sunularını sağlayacak. Egemen Rab şöyle diyor. Birinci ayın birinci günü kusursuz bir boğa alacak, tapınağı arındıracaksın. Kâhin günah sunusunun kanından alıp tapınağın kapı sövelerine, sunağın üst çıkıntısının dört köşesine, iç avlunun kapı sövelerine sürecek.
Yanlışlıkla ya da bilgisizlikten günah işleyen biri için ayın yedinci günü aynısını yapacaksın. Böylece tapınağı arındıracaksın. Birinci ayın on dördüncü günü Fısıh Bayramı'nı yedi gün kutlayacak, mayasız ekmek yiyeceksiniz. O gün önder kendisi ve ülke halkı için günah sunusu olarak bir boğa sağlayacak. Yedi gün bayram boyunca her gün Rab'be yakmalık sunu olarak kusursuz yedi boğayla yedi koç günah sunusu olarak da bir teke sağlayacak. Tahıl sunusu olarak her boğa ve koç için birer efa tahıl, her efa için bir hin zeytinyağı sağlayacak. Yedinci ayın on beşinci günü başlayan ve yedi gün süren bayramda önder yakmalık sunuları, günah ve tahıl sunularını, zeytinyağını her gün aynı miktarda sağlayacak.